Hepinize merhaba arkadaşlar. Gölge Reis kanalından hepinize merhaba. Bugün bisikletimle birlikte dolaşıyoruz. Şöyle bir dakika arkadaşlar.
Ananı ya.
Kanka pedalcığın açık. Arkadaşlar bugün dolaşıyoruz hem de kendi bisikletimle. Yani bugün ikinci videom. Ne olur bak abone olun arkadaşlar. 2 abonede kaldım. Ne olur abone olun ya. Yani ben sizden dileniyorum şu anda abone. 2 abonem kaldı. Yani 2 aboneyim.
Kanka yüzüm gözüküyor mu?
Yok. Yani 2 abonede kaldım. Neyse. Abone olsanız iyi olur. Ben sevinirim.
Arkadaşlar bir kere gölgeyle geziyor.
Evet, gölgeyle geziyorum bu arada. Kuzenimin bisikletini kendi aldı. Geç bakayım bir önüme.
Yüzümü gösterme de.
Göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi bakın gölgeyle gidiyor kuzenim de. Kara Şimşek'e abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Arkadaşlar konuşmayı unutabilirim. Çok normal. Tamam yani bekle yani çok şey yapmayın. Bak gölgenin yanından sıfır geçiyorum. Gölgenin yanından sıfır geçtim. Güzeldir inşallah. İnşallah köpek.
Yarın gidiyor mu kanka bir yere?
Ben yarın bir yere gitmeyeceğim. Yine buradayım.
Tamam o zaman yarın arkadaşlar.
İnşallah köpek saldırmaz. Burada bir köpek var.
Yarın gölgeye modifiye videosu geliyor.
Evet, modifiye yapabiliriz.
Ya bunlar kafayı yemiş ya.
Harbi.
Sonradan gidiyor.
Meydana gidelim. Bu son videomuz olmayacak ama ilk videomuz da olmayacak. Arkadaşlar. Evet, burası meydanımız. İyi mi o? Bilerek yaptım. Burası meydanımız. Abla.
Ya şunu çıkar, bu ne ya? Sedat mal mısın?
Video çekiyorum. YouTube kanalı açtım ben.
Efendim.
Salak mı ya?
Salak mı Zeynep öldürüyor.
Neyse gördünüz burası meydanımızdı. Çıkalım.
Oğlum konuşmayı unutuyor.
Evet, konuşmayı unutabiliyorum. Oo, köpek ekmeklere bakıyor. Bizi de bir ekmek olarak görebilir.
Köpek.
<laughs> Arkadaşlar.
Kendini görüyor.
Şu anda yoruldum bayağı. Yok işte. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmam gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakikanızı alacağım.
Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar editler de yapılacak.
Evet, editler yapılacak.
O işi de çözdük.
CapCut'u yükleyebildik. Sonunda.
Aa bakın yine diyoruz, reklam değildir.
Evet, yine söylüyoruz.
Ondan sonra
Bugün ikinci videom. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
yorumlar
Akbaba'ya bak la.
korku olmayınca kanka bence şu, ama senin frenler tutmuyor ya.
Akbaba Kürşat ve adamları. Ne oldu?
Ulan aşağı inek mi diyecektim?
İneriz ya, ne olacak?
Çarşıdan girek mi diye gidecektim.
Oha, ebesinin şeyinde ama.
Aa şu arabaya baksana ne güzel lan.
Aynen, onda çok güzelmiş.
O bak gibi.
Şuradan bir insek mi inmeyelim. Parka göstereceğiz size.
Göster oğlum, bir sürü insan var ya.
Aynen. Sansürleyemeyiz de şimdi. Yolda çıkanları sansürlemiyoruz ama arkadaşlar yolda çıkmayıp bizim bilerek girdiğimiz bir yerde
Bu arada arkadaşlar takım sürüşü gibi bir şey yapıyoruz. Arada ben onun önüne geçiyorum. Arada bir o benim önüme geçiyor.
geç mesela Emirhan önüme. Hem de önünü kaldırarak geçiyor kardeşimiz. Gördüm bunu. Emirhan! Çekil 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 çekil. Ölmüş bunu. Yani kötü olmuş moruk. Wey! Arkadaşlar konuşmayı unuttum ya. Özür dilerim. Burası parkımız. Çok girmek istemiyorum çünkü diken var. Böyle tarlalar var burada. Güzel bir alan. Bir geri dönelim diyorum. Bir yukarı çıkalım diyorum. Bence. Emirhan! Neyse arkadaşlar biz devam edelim. O döner gelir. Şu önceki videomu kapattığımız yere gidiyoruz. Orayı tam görme şansınız olmamıştı. Biraz daha yukarı çıkıp size orayı göstereceğiz.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Zikzak çiziyorum yolda kankam. Görüyorsunuz. Şimdi bir yukarı çıkıp şöyle size sabah bitirdiğimiz yeri göstereyim. Sabah çok sıcak olduğu için 9 dakika sürdü. Ama bu sefer daha uzun sürecek, emin olun. Bir 17 dakika 20 dakika sürebiliyor arkadaşlar. O yüzden yorulacağız bayağı.
Bakın gördünüz mü? Bu parka geldik.
Gel şuradan aşağı inelim.
Biz öbür videoyu bitirirken burada bitirdik arkadaşlar.
Biliyorlar oğlum zaten.
Unutmuşsunuzdur belki. Burayı tam görme şansınız olmadı. Şöyle şurada bir motorumuz var. Ben o motoru çok beğendim. Burada traktörlerimiz var ileride biraz. Başka nereye gösterebiliriz size? Şu
Oğlum bu gazlama tanıtım videosu mu mahalle yoksa yok mu?
vlog yani işte ama gösteriyoruz işte bir yerlerde kankam.
Hadi o zaman bas. Boş ver bas sen bas.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar sizi şimdi jandarmanın oraya götürüyorum.
Kanka
Jandarmanın oraya gidiyorum ben.
bir dursana, bir dur dur dur. Dur dur.
Ne oldu?
Sen şu okulu göster bize.
Hangi okulu?
Şu okulu.
Hangisi?
Şurayı.
Orası jandarma ya.
Tamam şu okulu göster. Okulu bir göster, bir şey diyeceğim ben sana. Yüzüm görükmüyorsa.
Şöyle.
Şuralar da var. Kanka bak şuraya basarak frenin kendini durdurabilirsin.
Duruyor mu içeri?
Evet.
Tamam deneyelim. Bir Emirhan bir şey dedi. Kanka.
Ha.
Bunu şöyle yapmamız lazım.
Sen bir benim dediğimi yap bak durarsın. Aynen aynen. Arkadaşlar buradaki çocuklar kafayı yemiş gibi bir şey.
Aynen öyle.
Diyor ki ben pedala basacağım diyor, kendi kendine yön alıyor diyor direksiyon. <laughs> Allah'ım ya.
Yani nasıl olabilir öyle bir şey? Olasılığı %1. Burası yeni başkan Kemal Şahin'in evi. Şurası gördüğünüz yer. Bekleyin, göremediniz siz. Şurası Kemal Şahin'in evi arkadaşlar. Buranın başkanı. Ben sevmiyorum. Şurası jandarma. Göstereceğim size, bekleyin. Kanka kalem buldum yolda. Kalem buldum, kalem. Köpekler arasını aldı. Emirhan şu anda. Bizden birileri görmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Evet arkadaşlar, Emirhan'ı köpekler sıkıştırdı bir. Kalem buldum. Kalem. Kalem, kalem, kalem. Kalemi ne yapabiliriz? Şuraya yazı yazalım mı? Kanka kalem buldum la. Al bisiklete bir şeyler yaz.
Bekle dur bakacağım.
Al atıyorum. Atıyorum ileri.
Tamam oğlum yüzüm görüküyor Mustafa.
Hadi çevirdim kamerayı, çevirdim. Attım şeyi.
Ya mal atma.
Aa burada. Gel al.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Park işte.
Oğlum aşağı inmiyoruz mu?
Yok oğlum ne aşağısı? Bugün bu arada yarın belki modifiye videosu gelebilir. 15 liramla bir ışık mışık taktırırım belki.
Arkadaşlar 14 Pro ile çekiyoruz.
14 Pro değil, yalan söylüyor arkadaşlar. 14 Pro değil, yalan söylüyor arkadaşlar.
Videoyu 14 Pro ile çekiyoruz.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Plus'la çekiyoruz 7.
Reklam değildir.
Ya ne reklam var? Sen reklam diyenlerin o ağzını
Arkadaşlar şöyle bir
falan.
şeye götürelim diyorum. Okula götürelim diyorum. Ama Emoş okula girmiyor. Çünkü diken var diyor. Ama ben size göstermek amaçla bisikletimin lastiğini fedaya atıp size göstermem lazım okulun bahçesini. Emirhan girmeyecek herhalde. Gelmeyebilir.
Geleceğim.
Sorun değil ama gelecekmiş. Hatta ölüm rampasından uçalım. Ölüm rampası! Ben geliyorum. <laughs> Ölüm rampası. Şuradan ne inek Memoş?
Abart.
İnerim ben.
İneriz.
Ama ışık olsaydı.
Evet.
Şey olsaydı. Açık olsaydı. Burası Emirhanların okulu.
Yok.
Değil mi? Aa, şurasıymış Emirhanların okulu.
Ölüme mi gözüküyorsun? Oraya da giriyoruz.
Nereye?
Bizim okula.
Yok yok.
Önden ben çıkayım kanka, yüzüm gözükmesin.
Ya ben geçerim seni. Tampon yapayım sana. Kanka niye yüzünün görükmesini istemiyorsun sen?
Annem kızıyor.
Hani 50 abonede gösterecektin?
Ha?
50 abonede bu arada Emirhan yüzünü gösterecek. Ben 100 abonede göstereceğim.
Ben 100 abone kanka, ne ellisi?
Hani o da 100 abonede.
Bu arada arkadaşlar sıkıldı kesin ya, hep aynı yerlerde giriyoruz.
Aynen, nereye gidelim ki? Meydana gidelim mi? Meydanı çok görmediler.
Meydan şu sokaklarından geçecek.
Aynen.
Kahvenin aralarına girip geri çıkar.
Kütüphaneye falan gidelim.
Tamam. Kahvenin aralarına girip geri çıkar.
Arkadaşlar burada bir köpek var. Bize çok feci saldırıyor. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli gitmemiz lazım. Gelebilir her an.
Kanka dediğimi yap, tamam mı?
Ne?
Dediğimi yap.
Ne yapacağım ki?
Şöyle şöyle yapacağım. Bak.
Tamam da kanka öyle olmaz.
Tamam.
Hızlı inerken.
Yavaş ineceğim arkadaşlar biraz. Arkadaşlar ben bu arada YouTube'a bugün başladım. Çok bir like, yani like ve abone gelmesini beklemiyorum ama 2 abonede kaldım. Emirhan'a geçmemiz için bugün 4-5 abone olmam lazım. Lütfen olun yani. Oldurmaya çalışın. Abla suyu versene biraz.
Kim Rana Ece? Kim takip ediyordu onu? Rana takip ediyor. Habibe takip ediyordu.
Ya bitirdin mi? Ayı mısın?
Al patlat. Devam edelim arkadaşlar.
Emirhan nerede?
Orada. Lan yüzünü kapat. <laughs> Salak.
Familya.
Virajda nasıl girdiğimi gördün mü?
Patladı lan. Kanka git yanımdan, git git, görüküyorum. Yap hadi lan yiyorsa. Hadi yap. Hadi yap.
Kanka viraja nasıl yattığımı gördün mü sen?
Tamam da sen benim önüme gelme kanka.
Yani kötü olmuş moruk. Bizden birileri görmüş. Evet arkadaşımız tek teker deneyecek. Emirhan şu kahvenin sokakları inek gel. İlk önce kütüphaneye mi gidek?
Çünkü yapamazsın. Adam ol.
Nereye gidek?
Şuradan gidelim şu an.
Tam kütüphaneye götürüyoruz şimdi siz arkadaşlar. Kütüphaneye gidelim. Aa, ablamın para üstü kaldıysa ablamın para üstüyle şuradan belki bir şeyler alabiliriz. Ama modifiye değil, yiyecek.
Verdi mi para?
Yok. Para üstü kaldıysa birazdan gidip alırız ya. Burası kütüphane.
Toplu kayıptan yine. Dönsen kanka ben de dönerim.
Ne?
Dön sen dön dön.
Oğlum şunların yüzü gözükmesin ya. Senin yüzün gözüküyor.
Yemin et.
Evet.
Şu an gözükmüyor.
Tamam gözükmüyor şu anda. Bekle ben senin önüne geçeyim. Ya şu adamların yamuk kamera.
Kanka kamera yamuk gibi baksana. Şöyle yap şöyle.
Şurada.
Benim keyfim alemin dilinde. Keyif.
Düzelmiş mi? Bak bakayım.
Benim keyfim alemin dilinde.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Bakın şurasının ne olduğunu bilmiyorum. İlçe Tarım Orman Müdürlüğü diyor.
Oğlum salak mısın? Önüme neden geçiyor?
Gidelim. Şurası kütüphane arkadaşlar. Burası kütüphane. Amasya Göynücek Kütüphanesi. Arkadaşlar kamera yamuk olabilir mi acaba ya? Bilmiyorum ki. Şimdi duramıyorum da yüzümü göstermek istemiyorum. 100 abone de göstereceğim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kanka! Kahvenin sokağın kahvenin. Şeycilerin sokağı ne? Kahvecilerin sokağı.
Fena benzin koktu.
Aynen öyle.
Sence o güzel mi kokuyor?
Bence güzel. Burası kahvecilerin sokağı mı?
Abiye diyelim mi? Abi sana hareket yapacağım. Hareketimi beğenirsem bana kavun verir misin diyelim.
Olur mu öyle bir şey acaba?
Ne bileyim.
Denesene sen bir.
Tamam sen sor.
Ne yapacaksın ki sen?
Teker yapacağım. Benim keyfim alemin.
Sen de ya. Sen çıkardın sen de.
Ha?
Sen de.
Tamam o zaman boş ver.
De ya.
Boş ver.
Oğlum de belki karpuz ver.
Boş ver.
Ha oğlum sen var ya. Dur ablamların yanına gidelim be. Abi ara gaz. Birinde. Hey. Barak Lulu.
Abla, para üstün kaldı mı?
Bunun kökü ne ya? Öf.
Para üstün kaldı mı?
Ay parana sıçayım Serap. Ne kadar lazım?
Fark etmez, ver işte bütün parayı. 30 var.
Bütün parayı derken al 30'u.
30 var zaten.
Daha var param.
İyi tamam. 5 lira daha versene.
Sıçacağım çarkına şimdi.
Oğlum paylaşacağım ben bunu.
Kimle paylaşacaksın?
YouTube'a.
Mal mısın ya? Paylaşma beni, manyak mısın?
Bana ne?
Etiket oldu.
Git git markete. Markete Emoş. Hocam yavaş hocam. Emoş. Markete markete.
Devam et devam. Kaç lira verdik?
35. 5 lirayı da ben kopardım.
Kimden?
Ablamdan.
35 liraya kim verdi?
Ablam ablam.
Allah'ım ya.
Avradın. Sinyal nerede sinyal? Sinyal nerede?
Hadi ya.
Kanka kamerayı ne yapacağım?
Bir şey olmaz gel. Ben girdim.
İyi tamam.
Nereye arkaya? Merhabalar gencolar.
Ne alak? Cips alak gel.
Gel.
Merhabalar.
Ne alak?
Oğlum yok ki.
Şundan alak mı?
Kaç lira ama?
Bilmem.
45.
45 mi?
Evet.
35 liraya cips yok. Abla ya.
Gel şu dışarıda vardı. Gel böyle dışarı.
Tövbe yarabbim.
Dışarı bakalım.
İlla Ege gel sinirlen, sinirinden çarpma.
Dışarıda vardır belki.
Tamam.
Şunlardan alak mı?
Kaç lira? Abi şunlar kaç lira?
15 lira.
15 liraymış. Kaç kaç?
15,
Şöyle koy.
20.
15, 35 liraya da. Şunlar 5 lira değil mi?
15 lira.
15 mi bunlar?
Evet, onlar da 15 lira.
Allah Allah bir şey olmaz. Var mı?
Tamam al şunlardan.
30 lira ikisi.
5 liralık bir şey daha var.
5 liraya ne var?
5 liraya. Elimde bir şeyim kalmadı. 3 tane sakız oluyor. Tekli sakızlardan.
Ha, sakız.
Sen boş ver.
Ne alak biliyor musun?
Tamam bir şey almayak.
Şundan alak, bisiklete yapıştırırız.
Tamam.
Kaç tane geliyor?
3 tane 5 liraya geliyor.
Tamamdır. 3 lira 5.
Kaç kaç. Hangisi senin hangisi benim?
Oğlum yüzün gözüküyor, yapma.
Ya bakmasaydın o zaman. Bana ne oğlum ya?
Ver.
Dur başka zaman yaparız. Başka zaman. Videoyu bitirince yaparız.
Bayılır. Çek.
Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Kanka bir yere oturak ya.
Bir yere oturak mı? Kamerayı ne yapacağım?
O açık kalır.
Ya adamlar sıkılırlar. Ya videoyu bitiririm zaten birazdan ya.
Kanka araba sahibi oluyordu.
<laughs> Arkadaşlar biz bir masanın başına geçip videoyu bitireceğiz. Kanka videoyu bitiriyorum.
Git. Kanalımıza abone ol.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ama birazdan kapatacağım. Hadi bakalım. Evet burada bitireceğim. Kanka benim bisikletin yanına koy. Bitireyim videoyu.
Arkadaşlıklar, şaklıklar, şakalakalalar. Hepinize bir arkadaşlar.
Çekil hadi çekil. Çekilsene.
Ana açık hala.
Oğlum ters ters çevirsene söz. Emirhan neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bu Emirhan beni çıldırtacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar ya.
Kardeşim.